Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox oyunuyla karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunun adı Doors. Yeni güncelleme ile birlikte bayağı bir şey eklendi. Ve bugün bunları inceleyeceğiz. Bakalım güncelleme ile birlikte neler gelmiş. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın. Ve ben de sizin yorumunuza kalp atacağım. Bunu asla unutmayın. Ee, çok çok fazla yorum gele, gelirse çok çok hepinize kalp atamayabilirim yani. Çok yorum gelirse kalp atamayabilirim. Bunun için özür dilerim. Ama yine de hepinize kalp atmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Normalde benim arkadaşım Yağız Emir'le girmeyi düşünüyordum. Ama şimdi erken bir saatte çektiğim için maalesef Yağız Emir'i çağıramadım. Normalde arkadaşımla çekecektim bu videoyu. Ama, ama mutlaka Doors'un part ikisi gelecek, bunu unutmayın. Mum, mum, mum aldım. Mumu. Mum, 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 mum önemli. Mum önemli abi. Allah. Keşke maymuncuk alsaydık ya. Abi onun içinde haç olabilirdi. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şu ana kadar hiç gelmedi. Rush falan. Rush falan gelmedi. Bek bekleyin arkadaşlar. iki dakika. Aa, bu da kilitli. İki tane, bazen bunun içinde iki tane sandık olabiliyor. Ama çok az bir şanslı olabiliyor. Evet arkadaşlar, girdik dolaba. Evet arkadaşlar, devam edelim. Burada şalteri bulmamız lazım. Bakalım neredeymiş. Ee, artık artık bu depo çok büyük, çok çok büyütüldü. Ve gerçekten bayağı büyütüldü ve artık şalteri bulmak daha zor. Ve daha, daha uğraştırıyor. Şuralara bakalım. Hah, buldum şalteri. Zaten indirmişler. Zaten indirmişler. Gel. Gel gel. Gel gel. Kapı.
Bir bulduk. Evet arkadaşlar, bakalım burada ne var? Evet, kilitli kapımız var. Ama ben anahtar aramayacağım. Hızlıca burada ne var bakacağım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi buradan para çıktı. Ama zaten sandıklardan çok fazla para çıkmıyor bazen. Ama bazen bayağı para çıkabiliyor. Bir keresinde ben üç yüz param ne toplamıştım toplam sandıklardan. Da oğlum adamlar ne ara açtı? Burası değil. Nerede? Ha, gördüm. Gördüm. Neresi? Bir dakika. on sekiz. İyi yaptın. Gel gel. Evet, devam edelim. Ee, buradan çok güzel bir eşya çık- çıkmasını bekliyorum. İnşallah güzel bir eşya çıkar. Çakmak çıkmasın. Evet, çakmak çıktı olsun. Ben adam. <laughs> Tamam, devam edelim. Ee, amacımız ellinci kapıya ulaşmak. ellinci kapıdan sonra part ikide yüzüncü kapıya ulaşmayı da deneyebiliriz Yasemin'le birlikte, arkadaşımla birlikte. Arkadaşımla birlikte de video gelecek. Bunu unutmayın. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şu an sadece bir kere hoş geldi. Evet arkadaşlar, ışık da istedi. Gel gel gel. Oo, ben alacağım. Hadi. Oha, baya baya para toplayamadım. Ama olsun, yine de baya para çıktı. elli param ne çıktı? Devam edelim. Şu an bir tane mumum, bir tane çakmağım var. Evet arkadaşlar, göz çıktı. Birazdan Seek adında bir canavar bizi kovalayacak. İlk önce bir tadını çıkaralım. Gördüğünüz gibi çok fazla göz var. Demek ki bu Seek geleceğinin anlamına geliyor. Evet, şimdi Seek adında canavar bizi kovalayacak. Bilmeyenler için, ilk başlayanlar için doğrusu zor olabilir bu. Neyse, ben konuşmuyorum. Yapıyorum arkadaşlar. Hop. Hop. Tamam. Orta.
Tamam. Tamam, bir daha orta. Tamamdır. Devam edelim. Hmm. Ateşe değmemeye çalıştım olabildiğince. Hı? E niye kapıyı açmadın? Evet, büyük ihtimal öbür arkadaşımız öldü. Neyse arkadaşlar, devam edelim. yüz kişilik doğursun. Ee, server'ını kanalıma bıraktım. Oradan girebilirsiniz server'ıma. Gelmeyi unutmayın. Daha hangi kapıydı oğlum ya? Arkadaşlar. Hah. Evet. Yine bu bölüm en sevmediğim, en uğraştırıcı bölüm ya. İlkten bulabilsem bir de. Aa, buldum. İlkten bulabilsem dedim, buldum. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Buradan. Arkadaşımız öldü, mecbur. İki kişi devam edeceğiz. Ee, şu an çok param var. Ama bununla sadece bir tane el feneri alabilirim. Evet, dümdüz gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Birinci kapıya geldik. ellinci kapıda oldukça zorlu bir bölüm var. Ve onu geçmek gerçekten zor. Biz, biz arkadaşım Yağız Emir'le birlikte uğraşmıştık bayağı. Aha. Gel gel. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha, hadi hayırlı işler. Zort. İlk defa üç kapılı geliyor. İlk defa üç kapılı geliyor. Gerçekten üç. İlk defa üç kapılı geliyor. Ve burada takıldık biz.
Arkadaşlar sese odaklanalım. Mutlaka sese odaklanalım. Eğer sese odaklanırsak fake kapıya denk gelmeyiz. Bir tanesini açsın. kırk birinci kapıdaydık. kırk yedi, kırk, oha ne ara geldik oğlum? Yazmıyor. Yazmıyor. Ne yapacağız ya? Para buldum. Neyse. Devam edelim arkadaşlar.
Şey yapma.
Üç kapı var.
Ya bırak ya ne?
Ölebilirim.
Herkes açıyor, herkes perde mi açıyor bu kadar?
Biz o perdeleri kısaltacağız.
Aha.
Başka çaresi yok.
Geçti artık.
Yazık olur.
Tamam ben buraya da geldim. Evet burasıymış. G G burası.
Olmuyor olmuyor. Düşüyor. Kısalacak kısalacak onlar. Başka çaresi yok.
Evet.
Bir şey koyacaksın anca oraya. Düşmesin.
Aha.
Orada.
Evet arkadaşlar ellinci kapıya geldik.
Ay bütün evi sergiliyoruz ya gaz açışını. Bütün evi sergiliyoruz gaz yani.
Bu seneymiş o. Bir yere diyor ya.
otuz beş paramız var.
Virüs girmiş ya.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bildiğimiz gibi.
Ne oluyor ya?
Hı. Tık.
Yani üç dört gün oldu böyle. Üç dört gün oldu.
İşte her siteye gelince virüs giriyor.
Şöyle kitap buldum.
Niye o virüs, ne yapıyorlar? Bilerek mi yapıyorlar onu?
Evet.
Ya virüs giriyor.
Niçin o virüsü yapıyorlar?
Telefonu bozuyorlar işte.
Bilerek bozuyorlar.
Telefon mu bozuluyor o zaman?
Yok.
Evet arkadaşlar bu kalp oyununu yapalım.
Burada bir tane var. Burada bakar.
Evet arkadaşlar kalp oyununu yaptık. Şimdi bayağı bir bekleyeceğiz mecburen. Çünkü bayağı bir git uzaklaşmalı buradan.
Efe buraya yastık gibi dayanabilirsin.
Devam edelim. Üst kattaymış. Dolaba gireyim ne olur ne olmaz.
Galiba o üst kata gidiyor. Her neyse arkadaşlar, çözmeye çalışmayacağım. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ben de yorumunuza kalp atayım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.